Dostlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Max Payne 2 The Fall of Max Payne ya da Max Payne'in düşüşü Türkçesiyle. 3. bölümüyle devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi en son ne yapmıştık? Ne yapmıştık lan? Ha, Sniper'dan kaçıyorduk. Tamam. Hatırladım şimdi. Aa, Painkiller varmış lan. Güzel. <clears throat> Hepsini zorlayacağım ben böyle. Şuradan mı gelecekler, ne olacak? Anlamadım. Aa, yukarı çıkıyorduk lan galiba. Hadi bir tane painkiller basalım. Bir şey kaybetmeyiz. Evet, dümdüz gidecekmişiz. Vallahi refleks olarak bastım ha shift'e. Oho, el bombası attılar lan. Salak kendi şeyini öldü. Mal. Enayi. Evet, böyle hakaret etmeye devam edeceğim. Bu sefer farklı binadayız bu arada, onu da söyleyeyim. <clears throat> Çünkü ilk kendi binamızdayken yukarı çıkmak için şöyle soldan gidiyorduk. Bu sefer bakın sağdan gidiyoruz. Evet. Abi bu arada bir önceki bölümde <clears throat> hani bize şifreyi söylüyordu ya apartmandaki görevli. 667 diyor yani, hani şeytanın komşusu. 666 sayısına göndermeymiş o ya. <laughs> Videoyu tekrar izleyince fark ettim. Bu ne lan? Mermi mi? Hop, secret. Ya da easter egg artık ne dersek. Abi aşağı yollama beni ya. Uf, ya. Ne yapacağım aşağıda ben? Buradan mı ki?
Mona had come through here. The dead cleaner's a sign of her passage.
Ya Mona buraya gelmiş. Ya bu ölü temizlikçiler <clears throat> bunun işareti, göstergesi mi diyelim artık. O tarz bir şey dedi işte. Ne oluyor lan? Yardım edin. Ateş, ateş. Buradan çıkmama yardım edin. <laughs> Çok güzel. Aa, yine mi sen lan?
Bless you. <laughs>
Aa, Tanrı seni korusun. Sana borçlandım mı ne diyor galiba?
This is where the fun starts.
No sweat.
Burası eğlencenin başladığı yer mi ne diyor galiba?
You should be on a job.
Aa, hayır tatlım.
<laughs> I was a cop like you.
Aa, bir işim olsaydı mı ne diyor galiba?
All right, follow my lead.
Aa, senin gibi. Aa, o tamam.
Yeah. <laughs> I was a cop.
<clears throat> Ben de bir polistim.
Cost me my marriage.
Long hours. She was terrified something would happen to me.
Saatler önce, uzun zaman. O korkunçtu falan diyor, bilmem ne bilmem ne. Tamam abi, senin şikayetinden bana ne.
She up and left me.
<clears throat> Busted diyor, yakalandım falan diyor da.
Ah, sure. Started hitting the bottle. <laughs> Anyone would have.
Tamam, içmeye başlamış filan filan.
My boss busted me for drinking. Said
Ama bura bizim ev.
Gas from the broken pipe was feeding the flames.
why? Well, that was the end of that.
I couldn't get through.
I blame the system. Bunch of hypocrites.
Abi sus bak, sus. Sen bizim katta ne yapıyordun lan? Hırsızlığa gelmiştir kesin. Gelecek mi? Gelmiyor. <clears throat> O zaman daha da aşağı gideceğiz herhalde. Geliyor mu lan?
Goddamn slime bags, open up! There are people trapped in here! Oh, the sons of bitches have locked the door! You come to my rescue?
Bu şey çocukları kapıyı kapattılar. Beni kurtarmaya mı geldin?
Something like that.
Öyle bir şey.
We need to get out.
Buradan çıkmalıyız.
You could probably get out through a window on the third floor, if you can kill the flames.
<laughs> Üçüncü kattan atlayabilirsin eğer ateşleri öldürebilirsen.
A girl's gotta protect herself.
Bir kız kendini koruyabilir diyor.
I'm Violet.
Violent <laughs> I'm your man.
Violet. <laughs> Ben senin adamın. Tam şeye benzedi ya.
Juicehead.
Aa, ismini siz getirin.
You've gotta get me out of this.
Left 4 Dead 2'ye.
Your place or mine.
More of them.
Freeze, suckers!
Back.
Oğlum ne oluyor? Niye bana ateş ediyorlar diyorum ben de ya. Hay ben sizin ya. Bak taba basacağım, F5'e bastım. Hay sizin ben ya. 2 saattir bir kişiyi öldüremediniz. Geri zekalı. Bir önemi olduğunu düşünmüyorum bu elemanın. Violet sen gel. Ben seni korurum.
The gas valve was in the utility room.
Ha tamam. Vanayı kapatacakmışız. Burada bir şey vardır kesin. Dediğim gibi. Oho, tam da desert mermisi ha. Süper. Şimdi
With the gas turned off, the fire on the third floor was no longer a problem.
gel bakalım Violet. Geliyor mu lan? Geliyor.
Oğlum Deagle kullanıyorum lan. Deagle lan, Deagle lan. Elemanda keleş vardı ha bu arada. Violet gel. Şimdi üçüncü kat. Bir sonraki kat. Gelsene lan. Vay. Ha, nasıl diyeyim? Gördünüz mü? Sallanıyordu filan. Detay abi bunları. Violet buraya gelme. Ölmeyelim beraber. Aa, bu arada bizim yüzük şeydeymiş ya. Masanın üstündeymiş. Videoyu yine tekrar izleyince fark ettim ben. <laughs> Ah ya. Abi. Ateşin yanından geçtim yani. Nereden gideceğiz lan ha? Geliyor mu Violet? Bence sen devam etmezsin ama.
Hey, you do your job, and afterwards, maybe I'll do mine.
Ha, işini yapıyorsun ha. Ha ben <laughs> sen şu an işini yapıyorsun, belki bundan sonra da ben işimi yaparım diye. Gülüyor sonra. Anladınız?
There he is! You heard what Coffin said.
Ya ananın işini yap. Ya. Korktum var ya. Ne, şuradan mı geldi onlar acaba?
<laughs> Hey, you do your job, and
There he is! You heard what Coffin said.
Öldü herhalde ha. <laughs> Bence öldü bu arada. Keşke el bombası atsaydık lan. Dur bakayım. İyi bari hasar yemiş. Ah lan. Keleş olmaz. Tabanca. Max Payne'im ben. Hadi bir F5 daha yapalım. Uf, abi iki tane painkiller var. Bir tanesini kullansa kullanacağız tabi. Full can olalım. Bu arada Max Payne 2 Max Payne 1'den daha kısa. Yani daha önce söyledim mi hatırlamıyorum da. Abi ya. Neredesin lan? Nerede lan bu? Oğlum pompalıyla beni nasıl oradan görüyorsun ya? Al. İkisi de öldü salaklar.
Your ass is mine.
Ben niye karşıya geçemiyorum? Bak C'ye de basıyorum. İlginç. Whatever abi ya. Oğlum nereye nişan alıyoruz lan? Ha. Biraz zorlama olmuş sanki bazı şeyler. Şurada bir şey mi var? Yokmuş. Lan! Abi yine mi düştüm ya? Düşmedik. Ha anladım. Oha! Oğlum ne kadar canımı götürdü lan o. Atladım ama. Öf, abi bak aynı adamla 1000 kez savaşmak istemiyorum oyun. Yapma bana bunu ya. Dur bakın. Geldik. Şimdi bak. Bak şimdi niye olmadı? Ne oluyor lan? <laughs> Bak direkt el bombası attım çoğunluğu görünce. Aa, temizlikçiler kaçıyor. Arkalarından koşup araca mı atlayacağız? Niye atlamadı ki? Çok uzakta değildi.
They hit you home? It's like a friggin' kindergarten out there.
Evine mi saldırdılar? <clears throat> Çılgınca bir kaçırma olayı gibi bir şey diyor.
What next? A kid with a bag full of guns and a head full of video games turns the house into a shooting gallery.
Sıradakine ekip bir tebek blok zene.
Breaks my heart.
Galeri. Bir çanta dolu silahlarla bir yere video oyunları oynayan bir çocuğun bir yere girip bir galeriye
What the hell's going on?
With me, he meant.
girip saldırması mı ne diyor galiba?
I had my doubts.
Lan bir dur lan, çeviri yapıyoruz. <clears throat> Kalbimi kırardı diyor. İlaç kullanıyorlar. Painkillers. Ne oluyor lan böyle diyor. With me he meant. Benimle <clears throat> he meant. Ha, benimle demek istedi ki de anlamındaymış. So what the cleaners spying on me about Mona according to the lamb. <clears throat> Mob'un Mob ne oluyordu ya? Onu hiç hatırlamıyorum. Mafya gibi bir şey herhalde. Ya da bu çeteler falan galiba. Kaptan Vincent Gognitti bunun arkasında diyor. Vladimir Lamb, the Mob. Dur, Gognitti bu muydu lan? Ya her neyse işte arkasındaki eleman oymuş.
Aha, üçüncü şahıslarla bir anlaşma yapmış gibi gözüküyor diyor. Maybe belki de temizlikçilerle. I don't know, something doesn't fit. Eğer doğruysa on Gognit. Ben de Gognit'in listesine eklenmişimdir diyor Max abimiz. Bura bura. <laughs> Bura buraya yalan söyleme noktasına mı çok yakınıyım ne diyor galiba. Kendime söylediğim ihtiyacım var. Facts first before others could screw up the evidence, but was an excuse. <clears throat> Bana ulaşmayı denedi. Numarasını bıraktı. Ha, polis istasyonuna telefon numaranı bırakman çok riskli bir hareket diyor. Ya ben de şuradaki çoğu şeyi anlıyorum ama nasıl çevireceğimi bilmiyorum. Kusura bakmayın valla. Trace the call and you will see I'm talking to from Hong Kong. Oha, seninle Hong Kong'dan konuşuyorum diyor lan. Winterson dedi. Aa, Winterson da konuşmamızı dinledi. Aa, sana adresimi vereceğim. Make sure you are not followed. Takip edilmediğinden emin ol. Max ne oluyor lan diyor. Ne demek istiyorsun diyor Max. Don't do it. Aptalca bir şey yapma diyor Winterson. Ortağımız, partnerimiz. Part 1.
Mona's place was a closed-down funhouse based on a 90s TV show. The show's cancellation had been the kiss of death to it.
Ha, Mona bu yerde saklanıyormuş. Bak Max lan işte o ilk oyundaki asıl oyunu yapan eleman. Akıl hastanesi burası sözde ama aslında TV show'muş lan. Vay be. Ben buradan çıkıp dışarıya bakamıyor muyum abi? Çok sağ olunuz. Adres bilinmiyor. Edisk. <laughs> Çok güzel ya. Aa, alamıyorum lan. Niye alamıyorum? Secret. Ha, şurada giriş varmış. Aa, açılmıyor. www.adresaknova.tv. Buraya bakarım daha sonra ben internetten. Bir sonraki bölümde de söylerim ne varmış diye. Aa, siz de bakabilirsiniz tabi.
I felt like I was walking into a trap. I felt guilty, like I was about to get caught.
Sanki bir tuzağa yürümek gibiydi. Suçlu hissediyorum falan diyor. NoAir York. NoAir York. Ha, burası biraz sıkıntılı olacak. Şuradan bakın. Oğlum nasıl tasarlamış bu oyunu ya? The Flesh of Fallen Angels. Flesh ne demekti? Düşen meleklerin bir şeyi de.
Ha, beden, vücut. Ha, düşen melekler, meleklerin bedeni falan diyor. Aa, korkmuş, bir şeyden korkmuş bu arada. Başka ne bulabiliriz? Aa, bir partiye gitmiş ama böyle elit bir parti gibi. Birilerinin dikkatini çekmek istemiş. Muhtemelen dikkat çekmekteyiz. Ha, ve başarılı olmuş. Dikkatini çekmiş birilerinin. Lan oğlum. Mirrors are more fun than television. Ha, aynalar televizyondan daha eğlenceli. Ya gerçek kansa. Oğlum. Bu ne lan? Mirrors, aynalar. Ah, bütün FPS'imi aldı şu duman. Ya. <clears throat>
John, you must run. He's coming after you.
John, kaçmalısın.
He wants to catch you.
Senin arkandan geliyor.
They're closing in.
Seni yakalamak üzere.
John, I love you. Don't give up.
John, seni seviyorum. Sakın pes etme. <clears throat> Hair salon. Ha, berber. Yani buraya gireceğiz ha oyun. <clears throat> Cocktails. Burası bar. Ha, yine bakın o pembe şey. Doflamingo. Durdurun onu. Gidiyor. Durdurun. Kaçamazsın. Sen peşinden geliyoruz.
There'd been no lock on the front door.
Sonuncusunda ne dedi bilemedim.
I'd wondered why the place wasn't packed with hobos and stray dogs. Little wonder.
Hobos dedi evsiz galiba. Hobos evsiz demekti sanırım ya. He, evsizlerle dolu bir yer falan dedi. O tarz bir şey işte. Berduş. Serseri, boş gezim, amele. Tamam işte şey ya, evsizler. <clears throat> Küfür edecektim. <laughs> Akıl hastanesi. Insane. Insane'i biliyorum ama kelime olarak inanılmaz değil mi? Doğru. Ama bak deli, çılgın, delice. Tam delirmiş. Paranoid, şizofrenik, psikotik, insane, mad, deli, çılgın. Bu adam aynı ben filan.
You have a tumor in your brain, gnosis.
Düş lan. Ay, hepsini düşürebiliyoruz lan.
Paranoid, schizophrenic.
Düş.
You are insane.
Düşeceksin köpek. Sen düşeceksin o zaman. <clears throat> Şurası bir daha açılsın, orayı tam göremedim. Ha, deney yapıyorlar. Bura korku evi anladığım kadarıyla. Deli karı. Haberi de kendini asmış. Aa bakın. <clears throat> İlk oyunda da şey vardı. Hani Half-Life çakması bir yer vardı ya. Aa, nasıl diyeyim? Orada da böyle akıl hastalarının olduğu bir yer vardı. Yok pardon, akıl hastası demiyor yani. Tuttukları bir yer vardı böyle deli gibi. Red Room, Red Room. Kırmızı oda anlamında mı yoksa başka Red Room bilemedim. Doflamingo.
Mirrors are more fun than television.
Aa.
She has dyed her red.
Murder. Aa şey. Ya. Bak Türkçesi aklıma gelmiyor ya. Ha, cinayet. Mağdur demek değil miydi murder? Tam cinayet anlamındaymış.
Your past has a way of sneaking up on you. You'll hear broken echoes of it everywhere, like a bad replay.
Kötü bir tekrar gibi.
You get mad at everybody for reminding you about it, even if it's all in your head.
Şey gibi. <clears throat> Şu an. Neydi o? Old Boy vardı ya bir tane. Koridor dövüşü.
Easy, easy, just hand it over.
Peki mesela burada 5-10 dakika dursam karakterim delirip kafasına falan sıkar mı ki? Ben denemem arkadaş. Zaten Max'in de kafa gidik ya. Ha, önlü arkalıymış bunlar.
When entertainment turns to a surreal reflection of your life, you're a lucky man if you can laugh at the joke. Luck and I weren't on speaking terms. Or maybe the place was just too lame to be funny.
Mesela şu şey işe yaramasaydı, o gerçekten bize saplansa ölür müyüz? Ama buradan gideceğiz. She has dyed her hair red.
Öldü çünkü saçı kırmızı mı falan mı? Öyle bir şey mi demek istiyor? <clears throat> Saçı kırmızıydı, öldü ya da. Welcome to next level, to the next level. Next level'e hoş geldiniz işte. Aynalar. Funeral home. Cenaze evi. New Street and Tobacco. Tütüncü. Bakın yine bu da korkmuş. Abi FPS'im gitti ya. Dur bir. Hah.
A fun house is a linear sequence of scares.
<clears throat> Korku evi diyelim biz, fun house ama.
Take it or leave it is the only choice given. Makes you think about free will. Have our choices been made for us because of who we are?
Hani böyle şakalar oluyordu ya. Aa tüh, burada bir secret mikret olaymış. Nasıl diyeyim? İlla Instagram'da falan, YouTube'da bir yerde, TikTok'ta gezerken görmüşsünüzdür.
Yes, this is he. This is John Mira. Welcome to the next level.
Ha, John Miller. Oğlum ne kadar o? Ha, kaçış yok, kaçış yok. Hala kaçış yok diyor.
I was behind the backdrops, getting warm.
Arka taraflardaydım dedi galiba. Isınmaya başladı buralar dedi.
When I'd first met Mona, her twin sister had been killed. It must have felt like madness, schizophrenia in reverse. Your other self suddenly falling silent.
Mona ile ilk karşılaştığımda ikiz kız kardeşi ölmüştü dedi.
We had both lost our loved ones.
Sonrasını tabi uzattığı için bir şey diyemeyeceğim. Bu ne? Toplarla. Ne alaka? Aa, burası test odası. Şimdi taşlar yerine oturdu. Bu ne? Aa, şey mi? Ah, yoga demeyeceğim. Pilates. Heh, topumu.
Acaba buradaki müzikler nasıldı? Biliyorsunuz müzikleri kapatıyorum ben. Telif, melif, cart curt olmasın diye. Nereden gideceğiz lan?
Mona's door was locked. I could have knocked, but I felt an urge to snoop around more, keep acting paranoid.
Aa, Mona'nın kapısı kilitliydi. Çalmadım.
I pretended I had a choice in the matter.
Başka bir seçime hazır olmalıydım mı? Ne diyor galiba? Aha, kaçırılmış mı yoksa?
Lords and ladies, brought to you in part by Gold Touch Brandy.
Aa, Mona ve işte kız kardeş sanırım.
Going somewhere, little brother?
Bir yere mi gidiyorsun küçük kardeşim?
My lord, what on earth?
Hop şunu alayım. Mona'nın ihtiyacı yoktur.
Here is darkness. Are you spying on me?
Olsaydı yanında götürürdü.
Hardly conduct fit for a lord. Not so. The other one is no lord.
Orayı kapatamıyoruz maalesef. <laughs> Ha, Lords and Ladies fanıymış.
It is not I whose actions. Where do you think you are going?
Vantilatör.
Who put you up to this shameful errand?
Aha, banyodan ses geliyor.
Leave our parents out of this.
The Dragon.
The weapons and explosives in her workroom left no questions about her vocation.
I will be the head of the family. Continue seeing her at your own peril.
Lan cidden ha, şaka maka cephanelik gibi. Şunu kaldıramıyoruz mu ya? İhtiyacı olsaydı yanında taşırdı. Oy oy oy, MP5 var. MP5 de eklenmiş lan. İlk oyunda var mıydı hatırlamıyorum ben. İhtiyacı olsa yanında durardı. Dururdu.
And we keep driving into the night. It's a late goodbye. Such a late goodbye.
Evet, duşa mı gireceğiz şimdi? Elinde de tabancayla girmezsin ya.
I'll tell you one thing, Mona, you're no singer.
Ben sana bir şey diyeceğim. Ne dedi ya? İnanılmazsın dedi. Insane dedi.
You've switched tactics.
Taktik değiştirdi.
We need to talk.
Bring me a towel, will you?
Konuşmalıyız. Bana havluyu versene. Verir misin? Abi ters bir şey görmeyelim ya. <laughs> Bir göz kırpsaydım. Bir kez kırptı da.
Now that you're here, you can watch my back while I get dressed.
Ha, şimdi buradasın. Arkamı koruyabilirsin.
All she had told me was that someone wanted us dead.
Ben giyinirken arkamı koruyabilirsin.
The way she was acting, I was the only one in danger here.
Ha, burada tehlike altında içindeyim dedi.
You have to give me a lot more than that.
The Inner Circle.
What of it?
The secret society is after everyone who knows of their existence.
Bundan daha fazlasını vermelisin dedi. The Inner Circle.
Come off it. Prove it.
Bir daire falan dedi işte.
I have a contact inside.
Ne hakkında? The Secret Society is after everyone
He's willing to talk.
Alfred Woden?
who knows the... Aa, bunu bilen herkes her şeyin arkasındaki gizli bir örgüt mü diyelim artık, ne diyelim.
No. Anyways, I can take you to him.
Bir dur lan, çevireyim bir oyun.
She wasn't telling me the whole truth.
Sözüm olsun. Burayı bir sonraki bölüm şeyinde çevireceğim.
You operate the elevator from here and I'll go up.
I'll go up.
You're the man.
Ben gidiyorum. Esas adam sensin falan dedi galiba. Dur. Pardon, F1. Tamam. I have contact inside. Ha, içeride iletişim var. Willing talk. Şurada acaba ne yazıyor? Şey var şu an arkasında. Önünde diyeyim. Kayıt süresini yazdığı yer. Alfred Wooden. Hayır. Anyways, her neyse. I can take you to him. <clears throat> Şimdi dostlar. Bir saniye. Ha, seni ona götürebilirim diyor değil mi lan? Doğru. Ben de gidiyorum burada. Ne diyor? Aa, burası şey olsun zaten video yarım saat oldu sayılır. Valla bugün de çok şey yapamayacağım. Tam biraz daha devam edebilirim de yarıda kalacak. Sonuçta yeni bölümü atladı. Aa, şöyle yapalım. Aa, buradan çevirmeye başlarım yani. Bir sonraki bölümün başlangıcı burası olur. Size söyleyeyim. Şöyle yapayım. Tamamdır. Aa, videoyu da burada bitiriyorum dostlar. Aa, bölümlük yarım saat bile olmadı ama zaten bir dakika var yarım saat olmasına. Aa, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Tekrardan kusura bakmayın. Kısa oldu.